Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bin dokuz yüz altmış beş var oynayacağız arkadaşlar. Bu bir silah oyunu. Özellikle de erkek arkadaşlarımız oynayabilir. Bu oyun tavsiye edilen bir oyundur. İngilizler, İngiliz, Fransız ve İndil, Hindi, Hindistanlılar savaş, savaşıyor arkadaşlar. Ben yedinci bölümü, sekizinci bölümü bölümdeyim. Daha yeni yükledim ama yüklemek de birazcık sorun olabilir. Çünkü yükleme yüz yirmi beş megabayttır arkadaşlar. Roketlerim var iki tane e, Fatih diye. Arkadaşlar bu bölümler falan geçtim. Level ikideyim arkadaşlar. Star diyorum. Ve level ikinin ikinci bölümünden arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Ee, pek iyi oynayamayabilirim çünkü daha e, yeni bu oyunu oynadığım için arkadaşlar. Ve oyun başladı. Arkadaşlar bir tane bakalım. Arkadaşlar kafasına vuralım. Arkadaşlar benim en merak ettiğim şey arkadaşlar, şimdi hani şu arkadaşımız vuruyor ya, onun vurduğu adam ölüyor mu arkadaşlar? Ben onu çok merak ediyorum. Arkadaşlar bence ölmüyordur. Arkadaşlar tam vuramıyoruz gerçekten ve öldü. Arkadaşlar şuraya bir bomba sallayalım. Arkadaşlar gerçekten adam ölmedi bombadan. Arkadaşlar adamlar çelik yelek giyiyor. Ben de olsa ben de çelik yelek giy giyeceğim. Ama dolarım yetmiyor arkadaşlar. Önümüzdeki aldığım dolarları da giyeceğim arkadaşlar çelik yelek. Ve bu bölümlerini size çekeceğim arkadaşlar. Araba günü. Araba gibi nasıl kaydırıyorlar? Al, al sana al. Öldü arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bir bomba sallayalım. Arkadaşlar yine ölmediler. Bir tane şuraya sallayalım arkadaşlar. Arkadaşlar oh olsun, öldüler.
Arkadaşlar bu da öldü. Çiftliğe geldik arkadaşlar. Ee, roketim var arkadaşlar. Füze atacağım. Arkadaşlar herkesin iskeleti çıktı. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir gariplik var. Adamın başına sıktığınız zaman şapkası çıkıyor adamın. Ha, bizim eserlerimiz mi? Sıkın sıkın sıkın. Arkadaki gittim. Ateş etsin azıcık. Geliyorum kardeş. Al sana. Anam için, babam için. Çeki. İyi misiniz? Yeah, biz kazandık. U bir altın. Dolarım yükseldi arkadaşlar. Birazcık daha dolar aldıktan sonra çelik yelek alabilirim arkadaşlar. Başka bir bin dokuz yüz başka bir şey olabilir. Diğer bölümlerle tekrar sizleriz arkadaşlar. Ee, film izledi, e, oyunu izledikten dinledikten sonra abone olmayı ve beğen butonuna basıp beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ederim.